Nefis Aş Elleri kanalından herkese merhaba. Ramazan ayı devam ettiği için ben menü çekmeye devam ediyorum. Menü yayınlamaya devam ediyorum. Sizlere bir fikir olsun istiyorum. Bugünkü menümde neler var hemen bakalım. Çok güzel bir brokoli çorbası var. Tavuklu bir pilavım var. Karalahana mezesi var. Ve yapımıyla çok basit, herkesin içli köfte yapabileceği bir içli köfte tarifim var. Ve vitamin deposu pekmezli muhallebim var. Hadi hemen yapılışına geçelim. Hemen 2 su bardağı köftelik bulgurumu alıyorum kabıma. 1 çay bardağı da irmik koyuyorum. 3 su bardağı sıcak suyla ıslatacağım bulgurumu. Ve 10 dakika bekleteceğim. Ağzını kapatarak. İçli köftemin dışı hazır. 10 dakika beklemeye alıyorum. Hemen içini hazırlamaya geçiyorum. Köftemin içi için yarım çay bardağı sıvı yağımı tavama alıyorum. Doğramış olduğum 2 tane kuru soğanı tavama alıyorum. Soğanlarımı çeviriyorum yağda. Biraz soğanlarımı çevirdikten sonra şöyle yaklaşık 200 gram kadar orta yağlı kıymamı tavama alıyorum. Bir tatlı kaşığı salçamı alıyorum. Bir çay bardağı kadar cevizimi alıyorum. Doğranmış maydanozumu alıyorum. Bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiber alıyorum. Ve içini tamamlıyorum.
Yumuşamış olan bulgurumun üzerine bir tane yumurtamı kırıyorum.
Premiumbeat.com.
Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı da karabiberimi alıyorum. Bir yemek kaşığı salçamı alıyorum. Yoğurma kabıma bir çay bardağı da unumu alıyorum. Ve hepsini güzelce yoğuracağım. Bu aşamada yanıma bir kasede su alıyorum. Güzelce yoğuralım dış kısmını.
Premiumbeat.com.
Elimin üzerine içimin bir kısmını alıyorum yine.
Premiumbeat.com.
İçimin hepsini aldım arkadaşlar. Tek tek oynamamak için yine.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Evet, tuzunu alıyorum. Kaselerle kesiyorum kabuklarını.
Premiumbeat.com.
Sıradakini alıyorum.
Premiumbeat.com.
Onları telafi etmiyoruz arkadaşlar. İçli köftemin içinden hemen alıyorum ortalarına.
Evet. Son parçamı da yapıyorum. Köftelerimi bitirdim. Artanları da yuvarlak yaptım. Şimdi kızgın yağda köftelerimi kızartacağım. İçli köftem hazır. Servisini yaptım. Hemen pilavıma geçiyorum. 2 yemek kaşığı kadar tereyağımı tencereme aldım. Yarım çay bardağı arpa şehriyemi tencereme alıyorum. Pembeleşinceye kadar kavuracağım şehriyelerimi. 2 su bardağı yıkamış olduğum pirincimi tencereme, yeteri kadar tuzumu alıyorum. Haşlamış olduğum ve dikmiş olduğum tavuk etlerimi de hemen alıyorum. Şöyle bir tabak kadar. Bir çay kaşığı da karabiber alıyorum pilavıma.
Evet, haşlanmış tavuk suyundan. Evet, üzerine de su ilave ediyorum. Evet, pilavımı pişmeye aklıma geçiyorum. Pilavım pişerken şöyle bir çay bardağı pekmezimi alıyorum. Keçi boynuzu pekmeziyle yapıyorum. İçerisine unumu alıyorum. Bir çay bardağı. Ve karıştırarak sürekli pişireceğim. Altını açıyorum. Evet, gitgide kalınlaşıyor tatlım. Şöyle altını kısıp un kokusu gelmeyecek şekilde iyice çeviriyorum ocakta. Pekmezli muhallebim de hazır. Üzerine bol ceviz katıyorum. Çok besleyici, 10 dakikada yapabileceğiniz bir tatlı. İçine hiç şeker katmadım. Pekmezin kendi şekeri yetiyor. İsteyenler şeker de ilave edebilirler pişirme aşamasında. Hemen tavamın altını açıyorum. Çok az bir zeytinyağıyla rendelemiş olduğum karalahanamı soteleyeceğim. Sotelediğim karalahanamı alıyorum karıştırma kabıma. Evet, soğumasını bekliyorum biraz. Evet, bir tatlı kaşığı kadar mayonez alıyorum yoğurduma. Bir çay kaşığı da tuzumu alıyorum. Mayonez, tuz ve yoğurdumu karıştırıyorum. Yerde ceviz katıyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar. Tencereme şöyle birazcık zeytinyağımı alıyorum.
Bir yemek kaşığı kadar da unumu alıyorum. Evet, unumu güzelce pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Pembeleşen unumun üzerine suyumu alıyorum. Çok az bir su koyuyorum bu aşamada. Blender'dan geçirdikten sonra kaynamaya bırakıyorum çorbamı. Bu aşamada tuzunu atıyorum yeteri kadar. Kaynama aşamasında bir bardak sütümü çorbama alıyorum. Karıştırıyorum.